Çok kibar. Her seferinde geliyor.
Kahramanmaraş Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Narlı, Aksu Televizyonu'nu ziyaret etti.
Her seferinde geliyor.
İş dünyasının sevilen isimlerinden Mustafa Narlı, göreve geldiği günden beri Kahramanmaraş'ı ileriye taşımak adına çalışmalarına gece gündüz demeden devam ediyor.
Maraş'ın birlik beraberliği çok önemli. Onu sağladık. Hep beraber gördük ki 2 gün önceki kurulda Allah esirgesin başkanımız da gayet güzel hazırlanmış. Şehre çok güzel mesajlar verdi. Biz de onunla onur duyduk, gururlandık. Arkadaşımız, canımız, can dostumuz. Yanındayız, her zaman arkasındayız.
Narlı, Aksu Televizyonu'na yaptığı ziyaretinde Aksu TV Genel Müdürü Cüneyt Beyit'le bir araya gelerek istişarelerde bulundu. Başkan Narlı, Aksu Haber muhabirine yaptığı açıklamada Kahramanmaraşlıların ve Aksu TV çalışanlarının yeni yılını kutladı.
Hem Aksu TV'nin hem şehrimizin yeni yılını kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha güzel seneler hep beraber geçiririz. İnşallah önümüzdeki yılda bizim için, Maraş için hayırlı uğurlu olur. Tabii önümüzde bir seçim sürecine girdi hükümetimiz. Biz de onların yanındayız, onların destekçisiyiz. Onlarla beraber yürüyeceğiz. Çünkü bu şehir bizim. Burada çok ciddi bir iş potansiyeli olan bir şehir. Tekstiliyle, kuyumculuğuyla, çelik tenceresiyle. Biz bunu şimdi inşallah bu yeni dönemde de çeşitlendirmeyi istiyoruz. Kafamızda bazı şeyler var, onları paylaşacağız, paydaşlarımızla oturup konuşacağız. Kafamızdakini onlarla beraber taşıyıp hep beraber Maraş'ı layık olduğu yere götürmeye çalışacağız. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Onlara sevgiler, saygılarımı sunarım.
Başkan Narlı'ya ziyaretinde iş insanı Mehmet Beşen de eşlik etti.